İyi günler arkadaşlar, ben Akaya Müjdat. Bugün sizlerle birlikte artı basma ziyade item geliştirme, itemdeki bazı özellikler var, belli özellikler var. Bunlara bakacağız. J'ye bastığımızda eşya geliştir şeyi açılıyor. Bunlara yönelik göstereceğim şimdi. J'ye bastığımızda gördüğünüz gibi eşya geliştir açıldı. Yükselt, parçala, delme, özellik, yıldız geliştir, miras var. Bunları tek tek açıklayacağım. Bunları şimdi en basitinden yükseltme var. Yükseltme gördüğünüz gibi kısa bıçak, artısı veya katil yükleri. Gördüğünüz gibi buraya sürükledim. Sürüklediğim gibi eşyanın seviyesi, şansı, işte gördüğünüz gibi kutsal tüm savunmaları 0. Arttırıldığında ne olacağı görüyorsunuz. Bunu bağlı kristal derseniz üstünüzde yükseltme kristali varsa normalde elmasla veya sarı elmasla basabiliyorsunuz. Ek özellik olarak koruma basabiliyorsunuz ama gördüğünüz gibi fazla mesela hani item kırıl düşmüyor. Bu tabi ilk 10 levelde değil. İlk 10 levelde sonraki levellerde mesela 25 iken birden 24'e düşüp tekrar geri sarmasın diye 25'te kalsın diye koruma seçeneğini işaretleyebiliyorsunuz. Koruma yaptığınızda muhakkak elmas gördüğünüz gibi ne oldu? Bir tane yerine 12 tane yükseltme kristali kullanarak denemeniz gerekiyor. Kristaller zaten bosslardan veya görevden belli kutulardan veriyor size bunları deneyin diye. En basitten başlayalım. Gördüğünüz gibi güçlendir. Oto dediğinizde burada normalde ayarı tam yapılmamış herhalde, kristale bağlı. Mesela artı 10'a kadar yükselt diyorsunuz. Normalde şey diyor işte yani. Normalde biz bu kristali saymıyoruz ama normal şartlarda bu tek, hani elmasla direkt artı 10'a kadar sürekli yükseltecek. Yani sürekli yükseltebilir. Siz tıklayacaksınız. O kendi otomatik yükseltecek. Tıklayalım şuna. Güçlendir dedik. Eşya bağlanacak diyor. Zaten bağlı eşyamız. Gördüğünüz gibi güç. Gördüğünüz gibi 2, 3 oldu. Şansı %3 oldu. Devam ediyor. Gördüğünüz gibi 3'e ulaştı diyor. Şurada da yazıyor. Sağ üstte de, tam ortada da yazıyor. Bir daha güçlendire tıkladık. Gördüğünüz gibi 4. seviye oldu. 160 oldu. Tıklıyoruz. 5. seviye %46 oldu. %31 bu rakamı da özellikle seçmişler herhalde. Güçlendir. %21 oldu. 14 oldu. Gördüğünüz gibi %21, %14, 8'de kaldı. Gördüğünüz gibi gitmedi. Gitmedi. 9 oldu. %10 şansla 10 seviyeye geçti. Şimdi ona bu saatten sonra 10'a kadar hiçbir şekilde geriye gitme şansı yok. Eğer başarısız olursa aynı seviyesine kalıyor. Yani siz 8'desiniz. 8'desiniz. Basamadınız, aynen 8 kalır. Ne aşağı gider ne item kırılır. Hiçbir şekilde hiçbir şey olmaz. Şimdi gördüğünüz gibi 10 oldu. Bu sefer şansı yükseldi. Çünkü ondan sonra değişiyor işler. Şimdi 10'a dur şu hatta. Normalde silah yapsaydım parlayacaktı. Güçlendir dedim, olmadı onda.
11 oldu. 12 oldu. Şimdi %35 şans. 13 oldu. %24 şans. Eğer olmazsa geri düşecek. Gördüğünüz gibi 13'te 12 oldu. Bir daha denersem 11 oldu. Gördüğünüz gibi geri gidebiliyor. Geri gidiyor, ileri gelebiliyor. Şimdi 13, evet. 12. Bu şekilde basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hep aynı zaten kristal. Hiçbir şekilde değişmiyor. 12 oldu. 10'a kadar düşüyor. 10'dan daha aşağı düşme şansı yok. 10. Eğer 15 yaparsanız yani 15'ten sonra 15'ten aşağı düşme şansı yok. 20 yaparsanız 20'den aşağı düşme şansı yok. 25 o şekilde yapıyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Bu artı basma gördüğünüz gibi bazı özelliklerini geliştiriyor. En basitinden silahımı yaparsam ben şimdi yani bunda çok fark etmiyordu. İlerleyen levellerdeki silahlarda değişiyor. 0.2 idi mesela saldırı gücü. 0.5 yaptı gördüğünüz gibi. 0.5, 0.8 yapacak şimdi. Bu şekilde artı basabiliyorsunuz. Bunu ilk levellerde harcamamak lazım. Bir de artı bastıkça şu şekilde saf seviyesinin yanında yıldız, ay bu hangi seviyede olduğunu gösteriyor. Her 5 level bir geliyor şu şekilde gördüğünüz gibi. Parçalaya geldik. Parçala, bu eşyayı parçala. İnventörümde saçma bir item olabilir. Ne bileyim başka bir gereksiz bir itemim vardır. Ben bunu gördüğünüz gibi parçalayabilirim. %30 şansla bir tane. Bu da düşük de ilerleyen levelde gördüğünüz gibi mesela bunu parçaladığımda ne diyor? %30 şansla 33 tane. %20 şansla 43 tane. %18 şansla 54. Bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Mesela %4 şansla 86 tane. Bu kristaller zaten yapım aşamasında kullanıyor. O ayrı bir videonun konusu. Şeyde yapabiliyoruz yani. Bu O'ya bastığımızda bu eşya yapmada falan hep kristal istiyor gördüğünüz gibi mesela. Kuşatma şeylerini gördünüz. Kuşatma ilerleyen seviyelerdeki hepsinde kristal istiyor. Yani itemlerinizi parçalamayın. Yani parçalamayın derken atmayın, çöpe atmayın, parçalayın. Böyle kristal alın elinize. Delmeye gelelim. Delme de şu şekilde çalışıyor. Delmede ek özellik çalıştırıyorsunuz. Başka bir şey değil yani. Mesela şunu koydum ortaya. Gördüğünüz gibi 4 tane slot var. Bunlara ek özellik. Önce delik açıyorsunuz. Seçmezseniz olmaz. Önce seçiyorsunuz. Seçtiğiniz yere delik açıyorsunuz. Her deliğin belli özelliği var. Mesela kırmızı açıldı. Rengi ve özelliği var. Şimdi üzerine gelince zaten yazıyor. Buraya saldırı mücevheri koyun. Mücevherler yapılabiliyor veya en basitinden hani kapalı betada yapmanız aşamasından gördüğünüz gibi mücevherler var. Special oradan geme geldiğinizde var. İşte ne bileyim fiziksel hasar zaten bana ne diyordu? Buraya fizikseli koy diyordu. Ben fizikselden 2 tane alayım. Aldım. Açtım inventörümü. Tık. Gördüğünüz gibi sağ tıklayınca o zaten boş veya sürükleyeceksiniz. Sürükledikten sonra bu tabi yerleşmiyor. Mozaik dediğiniz an yerleşti artık bu burada. Saldırı puanınız 237 arttı ama bu 237 yüzde olarak çalışıyor. Gördüğünüz gibi saldırı seviyem artmış. %7 arttı benim seviyem. Yani 200 hatam arttı gibi düşünmemek lazım.
Şimdi o şekilde değil, öyle çalışmıyor. Mesela bunu da koyayım şimdi. Gördüğünüz gibi %7 ile az önce. Bir daha mozaik yapayım. Gördüğünüz gibi ayrıntılı yaptım. Bu sefer %10 oldu. Bak biraz daha arttı az önceki. Ama öyle hani 200 atak atması gibi bir şey değildi. Sadece yüzde ile çalıştı. Bu daha iyi aslında yani 200 atak çünkü ilk levellerde çok üstün, son levellerde çok dandik olabilirdi. Böyle var olan atağınızın %10'unu %20'sini arttırınca her levelde işinize yarıyor yani. Ve ondan sonra gördüğünüz gibi buraya can mücevheri. Can mücevheri de alalım bir tane. Şöyle yapalım. Special gem. Nerede? İkinci sayfada can mücevheri. Gördüğünüz gibi can mücevheriymiş. Onu da alalım. Bir tane bunu alalım. Diğeri neydi? Bir tane daha vardı. Neyse onu da doldurmayalım ya, kalsın öyle. J'ye bastık tekrardan delmede zaten eşyamı sürükledim buraya. Gördüğünüz gibi. Bu da neymiş? Kritik mücevheriymiş. Zaten silahları ayrı, şeyleri ayrı oluyor. Şöyle de bunu da koyayım. Mozaikleyeyim. Gördüğünüz gibi. En basitinden şeyi bu sefer miğferi koydum. Delik aç dedim. Delik aç dedim. Delik aç ve delik aç. Bakıyorum neymiş? Savunma mücevheri koyuyormuşuz. Dayanıklılık mücevheri koymuş. Saklanma ve hedef mücevheri. Yani hedefe vurma şansınız ve kaçınma şansınız oluyor. Diğer eşyalara da bakalım. Hepsi zaten şey oluyor. Yani takıysa tek tip oluyor gibi bir şey oluyor. Gördüğünüz gibi mesela can mücevheri, kritik mücevheri. Bu da zaten az önceki silahla aynıydı fark ettiyseniz. Bunlardakileri de açalım. Yine aynısı çıkacak zaten. Belli bir. Normalde delme kristali bu bosslardan yine görevlerden veriyor. En azından 20 level kutusundan baya baya veriyor. Duruyor. Ya gördüğünüz gibi hepsi aynı. Başka bir tane daha açayım şöyle. Eşya balansı yani olacak. Gördüğünüz gibi açtım. Az öncekinin aynısı geldi. Yani belli sistem. Saklanma mücevheri, hedef mücevheri. Gördüğünüz gibi hani hepsinde farklı oluyor. Irklara göre değişmiyor sanırım. Ben diğer kendi karakterimle denediğimde de aynısıydı yani. Şimdi delmeyi de gösterdik. Delme ek özellik yapıyorsunuz. Özellik diyor. Bu özellik biraz daha şu şekilde koyuyorsunuz. Şimdi özellik ekle dediğinizde ne geldi? Gördüğünüz gibi %0,7 yani 76 maksimum mana seviyesi. Bu benim az önce hani az önce 237 atağını arttırdı dedi, hasarını arttırdı ya, onları arttırıyor. Şuradaki tüm her şeyi hani saldırınızı, savunmanızı, zehir savunmanızı, fiziksel karşı buradaki tüm statlar, şurada gördüğünüz tüm statlar, temel özellikle gördüğünüz tüm statların hepsi gelme şansı var. Şöyle açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ateş delmesi geldi, kutsal tedavi geldi, kutsal delme geldi, fiziksel güç geldi, şimşek saldırısı geldi. Bu beyazlar önce beyaz, sonra mavi, bir de turuncusu var. En iyisi turuncu tabi. Mesela ben bunları özellikleri kitle. Bu özellikler kalsın. Şimdi diğerlerini değiştir diyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Bak bu sefer mavi geldi. Daha karizmatik. Bunları da bir şey fark ettiniz herhalde. Ne kadar özellik saklarsam diğer kalan özelliği değiştirmem o kadar benim maliyetli oluyor. Gördüğünüz gibi 12 maliyet veya normalde düşündüğünüzde 6 tane kristal oluyor. Fiziksel güç 10 geldi. İşte 11 geldi.
Fiziksel savunma, çeviklik. 27 enerji, bak turuncu geldi. 27 enerji 8 ile 50 arasında değişiyor bu değerler. Artı 27 çok güzel. O zaman tamam. Bu benim için iyidir. Hiçbir şey kitlemeye gerek yok. Çok güzel özellikler geldi. Gördüğünüz gibi bunlar puanınıza da yansıyor. Çok bir şey değil yani. Mesela enerjim artmış. İşte fiziksel saldırım 21 değer. O da kaçmış? %0,2. Hani bunun siz turuncusunu bulsanız 21 değil 45'ini falan bulsanız %yarım fark edecek. Bunun gibi 5-6 tane yapsanız her bir itemde %3 fark edecek. Tüm itemlerde yaptığında %20, %25 hatanız daha da fazla olacak. Yani bu da güzel bir özellik ama biraz maliyetli, biraz uğraştırılması gerekiyor ve zaten özellik kristali çok çok bulunuyor yani. Hani bırakın eliti boss'u, normal yaratıktan bile bol bol düşüyor gördüğünüz gibi. Şimdi yıldız geçidi, yıldız geçidi. Ben bu itemi kaça bastım? Şu item değil mi? Artı 13'e bastım. Şöyle koydum. Bu artı 13 değil mi? Mesela ben şu iteme geçireceğim. Şimdi bundaki artıyı buna geçireceğim gördüğünüz gibi. Aynı tür değil diyor. Ha doğru. Artısını geçirmeniz için aynı tür olması lazım. Bakalım bu artı değilmiş. Silah koyalım. Bir de şunu koyalım. Gördüğünüz gibi bunda artı 3'tü. Buna kaç olarak geçecek? Çoğu zaman aynı seviye olarak geliyor. Bazen değişik oluyor. Gördüğünüz gibi düştü. Artı 2 olarak geçti. Ben bunu biraz daha isterseniz şimdi yükselteyim. Daha şey olsun yani. Bir daha geçirelim yani. Artı 3 değil bir artı 10 yapalım bakalım nasıl geçecek yani. Silahtan silaha. Her zaman düşerek geçiyor. Yani ne yapabilirsiniz? Bir 40 level 30 level asasınız, siz artı 10 bastınız. Daha güzel bir asa buldunuz. Siz ne yapacaksınız? İşte bundaki özelliği artıyı siz diğerine geçirebiliyorsunuz. Bu şekilde düşüneceksiniz yani. Ama tabii bu da maliyetli. Şu ha deyince bulunmuyor sanırım ya o kristal. Adını şimdi bakacağım. 8 bir 10 yapalım mı? Geçmedi yani ya. %10 şans. Tamam neyse 9'dakini geçirelim. Gördüğünüz gibi bir sürü şey geliyor. Bundan buna geçireceğiz. Tabi bu artı 2 daha da güzel bir şeyler geçecek. Gördüğünüz gibi artı 2 artı 8 olarak geçti ve artısı bunda kaldı. Bazı şeyler kalıyor, bazısı geçiyor. Bundaki de olduğu için hepsi geçemedi. Şansına da bağlı. Miras dediğimiz özellikler de bununla buldum ya ben şimdi mesela çok silahıma çok güzel enerjiler buldum. Diğer silahıma aktarmak istiyorum. Tabii ki de aynısı. Yani hem artısını hem ek özelliklerini geçirebiliyorsunuz ama bu şeylerde üzerinde olan hani mücevherler falan var ya, onlar geçmiyor. Mücevherleri şey yapmanız lazım. Kendiniz takmanız lazım. Onun haricinde gördüğünüz gibi 6 özelliğin 5'i bu tarafa geçti yani. Bu şekilde devam ediyor. 4 özellik, 3 özellik olarak geçiyor. Her zaman bir kaybediyorsunuz. Tabi artı geçişinde biraz olasılıklar var. O tam net bir bilgi değil yani. Ve yükseltme artımızı basıyoruz. İşte yükseltme kristali olabiliyor. Korumayla daha çok basabiliyorsunuz. Yani kesin geç, hani ilerleyen levellerde işimize yarıyor. Mesela şunu da deneyebiliriz çok rahat bir şekilde. Koruma kesinlikle düşmeyecek şimdi. Bak, olmamasına rağmen düşmedi. Normalde 11'e falan düşecekti bu yani. Olmamasına rağmen düşmüyor korursanız bu şekilde. 13 oldu. %24 şans. Elmaslarımı bitiriyorum bu şekilde ama. Gördüğünüz gibi korumayla geçirebilirsiniz. Tabi burada normal kristal taşları bosslardan veya yaratıklardan bulabiliyorsunuz. Parçalamayla kendinize kristal parçacıkları elde ediyorsunuz. Dikkat edin, bu kristal bu kristalle, yani mavi elmasla alakası yok. Sarı elmas mavi elmasla alakası yok. Bu kristal apayrı bir özellik. Bu kristali item yapımlarına kullanıyorsunuz. Delme ek özellikler oluşturuyorsunuz kendinize. Gördüğünüz gibi önce bir delme kristali, daha sonra da mücevher lazım. Bunları da yapabiliyorsunuz. Özelliklerle gördüğünüz gibi özellik kristaliyle özellik koyabiliyorsunuz. Dediğim gibi küçük küçük özellikler. Yıldız geçidiyle soldakinin artısını sağdaki benzer. Bu şapkaysa şapkaya geçirebiliyorsunuz. Az önce denedik, gördünüz mesela. Aynı türde olmayınca geçiremiyor. Aynı türde ekipman, şapkadaki kıyafettekini kıyafete geçirebiliyorsunuz şu şekilde. Hani omuzluksa omuzlukla, şapka ise şapkaya geçirebiliyorsunuz. Miraslı da aynısı. Şapkadaki özellikleri, ek özellikleriniz varsa bu tarafa bir eksilterek geçiriyorsunuz. Ya bir kaybınız oluyor ama çok fazla bir kaybınız değil tabii ki de. Bu da ilerleyen seviyeler çok işinize yarayacak bir şey. Video bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız, yorum atarsanız, bir de like atarsanız sevinirim. Daha çok çünkü YouTube üzerinde aratıldığında Lost Titan diye, Lost Titan nereden çıktı? Titan Savaşları diye arattığınızda benim videolarımın çıkması artıyor böyle. Ne kadar like, ne kadar beğeni, ne kadar yorum alırsanız ona göre biraz daha popü oluyorsunuz. Ona göre aratıldığında daha kolay çıkıyor. Çünkü şu anda arattığınızda şeyden falan videolar çıkıyor. Saçma saçma videolar çıkabiliyor Titan yazdığınızda da. Destek olursanız sevinirim. Videonun altında başka hangi videolar istediğiniz, hani hangi videolarla ilgili istediklerinizi de yazarsanız sevinirim yine. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.